Her Şey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Masterchef All Star'da yine heyecan dolu bir eleme bizleri beklerken, bildiğiniz üzere Çağatay sağlık sorunları sebebiyle bu hafta maalesef hiçbir oyuna katılamamıştı. Sağlık durumuyla ilgili daha önce de açıkladığımız gibi maalesef yarışmaya devam edemeyecek. Bu yüzden de iki ismin birden vedasını izleyeceğiz. Batuhan, Eda, Tahsin, Kıvanç, Gamze ve Tolga'nın olduğu potada, Tolga'nın önümüzdeki hafta çekimlerinde kırmızı takım kaptanı olduğu ile ilgili duyumlar var. Ayrıca biz Tahsin, Kıvanç da bu potadan çok rahat çıkacağını, maalesef bu hafta Eda vedası izleyeceğimizi düşünüyoruz. Siz de eleneceğini düşündüğünüz ismi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Bakalım hangi arkadaşlarım elenen ismi doğru tahmin edecek. Tüm duyumları da ayrıca sizlerle paylaşacağız. MasterChef'le ilgili en güncel bilgilerden ilk haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.